Zorunda kaldım.
Ne yapayım? Asıl sebebini de söyledin mi?
Hayır tabii ki.
Güzel. O zaman yakında öğrenir.
Esra yüzünden.
Zaten ben de ondan nefret ediyorum. Bir de uğraştırmasan beni. Ya bir şey soracağım. Sen o nişanlının yaptıklarını biliyor musun?
Ne yaptı ki?
Gerçekten çok safsın.
Ya abi söylesene ne yaptı?
Bak, ben onun izni olmadan şirketten 5 kuruş para çekemiyorum, tamam mı? Neden? Neden? Çünkü ben izni olmadan
Abin ağlayınca sen seviniyor musun anneciğim?
Melih bizim şirketimizin ortağı. Böyle yapması normal değil mi?
Sen böyle diyorsan sonra onun anlamı yok.
Tamam anneciğim.
Hadi gel.
Biliyorum. Sen benimle uğraşma. Senin için çok endişeleniyor. O yüzden sürekli beni arıyor. Ben bunları söylemek için gelmiştim ama...
Esra, sen artık benim umurumda değilsin, anlıyor musun?
Ama sen benim hala umurumdasın. Benim hala abimsin. Seni böyle gördükçe çok endişeleniyorum. Sanki bir şeyler var hayatında. Ben ve Banu dışında bir şeyler. Seni çok üzen bir şeyler.
Tamam neyse ne. Bak Esra, benim senin endişene de senin endişene de ihtiyacım yok, anladın mı? Hadi Esra, hadi.
Bak bugün büyük gün. Sanatın fişini çekiyoruz. Enerji toplaman lazım.
Abi, bir işe kalkıştık ama bilmiyorum ki doğru mu yapıyoruz?
Ne demek doğru mu yapıyoruz Elif? Delirtme beni. Adam senin fotoğraflarını abuk sabuk bir hale getiriyor. Sonra onu el aleme yayıyor. Bir de doğru bir şey mi yapıyoruz diyorsun. Ne yapalım, biz tebrik edelim istersen.
Ali no. No anneciğim, çekil.
Yok. Tabii ki öyle değil de.
Ne o zaman? Bak, ne biçim servisin kızım sen? İntikam bizim kanımızda var. Sülalemizde var ya, biraz kendine gel. Ha?
Gitme anneciğim onun yanına, gel. Tamam.
Neyse, bir konu açılmışken.
Tamam bu. O cingan, o cingan oğlum.
Sen Esra'yla ne yaptın?
Ne yapayım?